Biz şu an Datça'dayız arkadaşlar.
Bir saniye canım, ben ceplerimi boşaltayım, böyle rahatsız olurum.
Oo, hep bekle, hep bekle.
Şikayet etme.
Gel kızım sen gel.
Kızım.
Arkadaşlar Datça'da hasta oldum ben.
Bir saniye canım.
<laughs> Aa, ona bir saat görüyorsunuz değil mi? Bir saattir bekliyorum. Neyi bekliyoruz hayat?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben Aykut.
Ben Füsun.
Uzun zamandır böyle girmemiştik.
Evet ya, özlemişiz.
Şunu da alayım masadan bari.
Biz Datça'dayız arkadaşlar. <laughs> Datça'da ben hasta oldum. Düne kadar denize giriyorduk böyle deli gibi. Üşütmüşüm. Fena.
Çok güzel koyları var ama.
Evet.
Suyu cam gibi arkadaşlar.
Aynen.
Ama tabii bu zamanda çok daha güzel.
Ama tehlikeli bir mevsim geçişleri.
Evet.
Aa, sesimden de belli. Şarkı söyleyemeyeceğim size, üzgünüm.
<laughs> Bu hafta böyle sabit bir konuşma yapalım dedik.
<laughs>
Birkaç arkadaşımız sistemlerimizden bahsetti.
Evet.
Elektrik sisteminiz nasıl bir bahseder misiniz diye. Yaptığımız yanlışlardan, yaptığımız doğrulardan bahsetmemizi istedi birkaç arkadaşımız yorumlarda. Sizler de yorum yaparsanız seviniriz.
Seviniriz.
Bize katkıda bulunmak için.
Teknik olarak
Teknik olarak ben bahsedeceğim birazcık. Birazcık da Füsun Hanım yaşam
ben de yaz kışı anlatacağım size. <laughs> Koşullarımız.
şartlarından, koşullarından, neler yaşadıklarımızdan bahsedecek.
Pişman mıyız? Değil miyiz?
Böyle birkaç seri olur muhtemelen diye tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü bugün şu anda 19'u, yarın 20'si.
Senemizi doldurduk.
Senemizi yayınlandığı gün, yani yarın bir sene 15 gün olmuş olacak.
Hatta geçtik.
Bir sene 15 gündür
Yaz kış sokaklardayız.
karavanda yaşıyoruz. Sadece bir kere bir evde yattık.
Nerede? Hiç hatır.
Aylin'de yattık ya.
Ha evet, kız kardeşindeydik.
O da arabayı Polura'ya boyatırken mecbur kaldık.
Mecbur kaldık.
<laughs>
Yoksa herkes yoksa çok istiyorlar kalmamızı.
Ya yine biz içinde yatardık da ama maskeleme yaptıkları zaman kapıyı tamamen <laughs> bantladılar. O yüzden açmak kapatmak sıkıntı olacaktı.
Hem hava alamazdık bence zaten.
Hı? Tabii cam falan da açamazdık. Hiçbir şey yapamazdık.
Ya.
Ölüm olurdu tam da yazın alnında.
<laughs> Aynen, sıcağında. Mahv.
Tam sıcak değildi ama yine de sıcaklar başlamıştı. Bahar aylarıydı. Mayıs, seçim, iki seçim arası.
Ya evet doğru.
Ama yine de sıcaktı yani biraz.
Gerçekten.
Buyurun.
Biz de ben başlayayım.
Ben de başlayabilirim. Sen bilirsin. Seninki uzun mu sürecekse?
O zaman
<laughs>
ben ilk önce yaptığımız yanlışlar var mı yok mu onlardan bahsedeyim. Benim aklıma gelen iki tane yanlış var. Bir tanesi mutfağın tezgahını biraz alçak yaptık. Yapmamızın sebebi yani yanlış mı doğru mu? Kullanım açısından yanlış.
Evet, çünkü benim boyum uzun olduğu için
Selvi boylu olduğu için <laughs>
o alçak kalıyor ve ben sürekli eğilerek yıkıyorum bulaşıklarımı.
O yüzden birazcık böyle bir durum kullanım açısından alçaklığı sıkıntı oldu ama ocağın üst dolabı olan mesafesi biraz bir 60 santim falan olması gerekiyor. O yüzden ona göre ölçüp o yüksekliği belirlemiştik. Ya belki üstündeki dolabı iptal edip onu birazcık daha yukarıya alabilirdik. Yani yanlış olabilirse bu yanlış.
Ama aspiratör?
Ya aspiratörü iptal etmemiz gerekecekti belki. Yani veya aspiratörü birazcık daha yukarı alacaktık. Üstündeki dolabı iptal edecektik.
Aynen. Orada.
Yani ikisinden birini yapacaktık.
Doğru yanlış arası yani bence.
Ya bir de ilk yaptığımız karavan, hani
Değil mi?
bazı şeyleri maalesef hesaplayamıyoruz. Mesela oraya ben cam koydum. Camın orada altında bir tahta var. Zaten o hizada geliyor. Yüksekliği de o ayarlıyor. Ondan sonraki kısımda 60 santim boşluk verip alttaki kısmı, hani tezgah kısmına geçiyor. O yüzden yanlış, yani siz onu hani tezgah yüksekliğini yaparken alttan başlayıp yukarı doğru giderseniz daha doğru olacak. Biz üstten başladık, aşağıya doğru gittik.
Mükemmelsin o zaman.
Yani işte yanlışlığımız bu. İkinci yanlışımız bana sorarsanız banyo teknesi. Banyo teknesini biz biliyorsunuz bu yandaki yükseltileri alçaltmadık. Alçaltmadığımız için benim tam üzerine banyo teknesi koymak zorunda kaldım. Banyo teknesi koyduğum yer haliyle yüksek. Dedim ki banyo teknesi birazcık alçak olsun. 3 santimlik bir banyo teknesi koydum. O koyduğum banyo teknesinin su haznesi diyeyim. Hani böyle içinde su toplanan kısmı yaklaşık 1 santim falan herhalde o civarlarda. Birazcık eğimlerde sıkıntı yaşıyorduk. Onun için de çözüm bulduk. Kenarlarını alüminyum profil çektik. Sıkıntımız yok ama keşke başında düşünüp bu şekilde yapsaydık. Yani birazcık daha yüksek veya o iç boşluğu birazcık daha yüksek bir seçenek yapsaydık ki bunu yapmamak. Hani çünkü eğimlerde hakikaten arabayı koyduğumuz zaman
Düz zemin, eğim istemiyoruz.
maalesef böyle yerlerde, sonuçta biz şu anda Datça'dayız.
Sadece onda değil, yatak odasında da biraz sıkıntı oluyor.
Eğik yatıyoruz çünkü.
Nasıl yani? Ya şimdi eğik olduğu zaman mümkün mertebe düz yapıyoruz ama
Boynun, bedenin. İşte her yer düz değil ama sonuçta.
ya işte düz değil, yapacak bir şey yok yani sonuçta maalesef hani bir karavan parkına bile gitsen oralarda bile düz değil.
Senin için. <laughs> Evet. Evet, evet. Onun da alışıyorsun.
Sonuçta karavan parkı dedikleri şey bildiğiniz otlu, böyle kendilerine göre girenler kendi alanlarını belirleyip oluşturdukları yer.
Hayır. Aynen.
Yetmiyormuş gibi bir sürü de para istiyorlar tabii.
Aynen.
Hiç o konulara girmeyelim mi? Yani bence yanlış olan bunlar. Biz 2 KV'lık bir Webasto kullanıyoruz. Webasto derken Eber Şapaya kullanıyoruz. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum da. Net bir şey söyleyeyim. Biz geçen yaz Dalyan'daydık. Yaz diyorum. Geçen kış Dalyan'daydık.
Kış. Hep orada kalayım.
<laughs> Oraya gideceğiz yine.
<laughs> İnşallah.
Orada açıkçası hadi yemeğe bak sen.
Aman yemek yemek.
Ben Webasto'yu anlatayım bu arada.
Tamam.
Geçen kış Dalyan'daydık ve Dalyan'da zorlandık mı? Zorlanmadık. Sıcaklık Webasto'muz yetti mi? Çok çok rahat yetti. Hatta hatta geceleri çalıştırmadık. Çalıştırmadan rahat rahat uyuduk içeride. Bu da yalıtımımızla ilgili bir sıkıntı olmadığını gösteriyor bence. Artı yalıtımla hani biraz da yalıtımdan bahsedeyim. Maalesef bizim camlarımızda sineklik var. Sineklikleri de bu normal alüminyum profilden yaptım sineklikleri. Onları koymamızın en büyük sebebi de kedimiz var. Kedimizi hiçbir şekilde dışarı çıkartmıyoruz. Çıkartmama sebebimiz de... Ne oldu canım? Yandı mı?
Suyu bitmiş.
Şaka yapıyorsun.
Hmm. Kış geldi ya, kuru fasulye.
Dolduralım mı da? Kedimiz var. Kedimiz hiçbir şekilde dışarı salmıyoruz. Onun için camları açabilmek için sineklik koyduk ama sineklik telleri birazcık kalın.
Kalır.
Buradan Mehmet arkadaşımıza selamlar. O verdi bu sineklik tellerini. Bunlar kalın ve haliyle delikleri birazcık daha küçük.
Hava.
Kediler yırtamıyor. Yırtamaması çok güzel bir durum. Ama
Sadece yırtama diyor, hava da almıyor arkadaşlarım.
hava geçişi de yapmıyor. Camları sonuna kadar açıyoruz. Bütün camları açıyoruz.
Açayım mı?
He?
Hava girsin.
Aa, sen bilirsin. İyi şu anda içerisi ama.
Ya. Bana çok sıcak geliyor.
Ocak yanıyordu ya.
Hastalığımdan bir de.
Yani yalıtımımızda bize rahatsızlık veren bir durum oluşmadı. Net bir şey söyleyeyim.
Aynen.
O sineklikleri çıkarttığımız anda içeriye böyle bir hava girdiğini hissediyoruz. Camlar açıkken. O da zaten içerideki bizim sıcaklığımızı verimli bir şekilde koruyor.
Bir de çok kışı yaşamadık yani öyle.
Ya tabii geçen kış da çok kış olmadı ama bu yaz çok sıcak oldu.
Bu seneyi bilmiyoruz. Evet arkadaşlar.
40-41 dereceleri gördük, sizler de biliyorsunuz ki Çanakkale'de.
Ve ben yazı sevmedim açıkçası biraz. Bu sene.
Karavanda yazın yaşamak ciddi ciddi sıkıntı, kalabalık, sıcak.
Yaylalara falan gittim. Çok.
Yani bunlardan kaçmaya çalışmak. Biz kaçmaya çalıştık.
Çünkü sıcak bana yaramıyor.
Çok kalmadık kalabalıkta gerçi.
Evet.
Yani kaçtık yine, becerdik kaçmayı da. Güzeldi yani.
Bence de. Ya tabii ki bunu sonuçta evde de yaşıyoruz.
Sıkıntımız yoktu.
Yani.
Bence sen devam et. Ben kötü şeyleri düşüneyim daha. Veya iyi yaptığımız önerebileceğim. Bence önerebileceğim en güzel şey şu
Koltuklarımız.
koltuklarımızın olması. Hemen arkanızda bizim televizyonumuz var. Görmüşsünüzdür karavan tanıtımımızda. Bu koltuklarda eşim burada, ben burada. Çok rahat bir şekilde
Gece uyandığınızda kaçıp televizyon seyredeceğiniz ve uyuyabileceğiniz.
<laughs> arkada yataktan bakıyorum. Arada bir Füsun Hanım yok. Televizyon seyrediyor veya ben geç gidiyorum, geç uyuyorum.
Ya da yemek yapıyorum o ara. Daha serin oluyor.
Yani
Kaçış.
bu güzel bir şeymiş. Biz de yaptıktan sonra anladık. Gerçekten keyifli keyifli içeride oturabiliyoruz. Dışarıda yağmur yağarken canımız sıkılmıyor. Basık bir ortam olmuyor. Hani rahat rahat bir şey yapabiliyoruz. Artı ben bu masayı şöyle çekip burada bilgisayarımda çalışabiliyorum. Füsun orada kitabını okuyabiliyor, televizyonunu seyredebiliyor, dışarıyı seyredebiliyor. Güzel.
Misafiri ağırlayabiliyorum.
Evet, misafir ağırlayabiliyoruz. Burada kaç?
Ya en önemlisi uzanarak bence bir şeyler yap.
5 kişi oturduk ya. Tabii uzanarak zaman geçirmek,
Evet, çünkü sürekli sandalye tepesinde oluyorsun.
devamlı oturmak evet sıkıntı.
Evet. Ayakları ağrıtıyor.
Elektrik sistemimiz bizi üzdü mü?
Hmm.
Şimdi aklıma geldi. Elektrik sistemimiz çok şükür üzmedi. Birazcık daha <laughs> birazcık daha güçlendirdik biz geçen kışa nazaran.
Hayır, her şeyi kullanırım. <laughs>
Hatta birazcık abartıp şey diyorum, yerden ısıtma alayım mı?
Tabii tabii.
Elektrikli. <laughs> 560 amper bir LiFePO akü aldık yeni. Yeni derken 3 ay falan oluyor herhalde.
Gayet memnunuz. Başarılı.
Yani kahve makinesini kullanıyorum artık.
Kahve makinesi, filtre kahve makinesi. Hatta şu anda pazarlık ediyoruz. Airfryer alalım mı almayalım mı diye.
Sorma. Yani biz kızartma yapmıyoruz normal. Bakmayın böyle tombiş olduğumuza.
Abur cubur bizi üzüyor.
<laughs> Ama şu an rejimdeyim. O girmese de ben girdim.
Ben de rejimdeyim ama.
Tabii tabii.
Dikkat ediyorum ama yediklerime.
Ya, helvaları ye, kekleri ye.
Yani senin yanında. Sen yokken yiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, sağ olsun.
Senin yanında yemiyorum. Siz ne diyorsunuz karavan? Ha dur, elektrikten birazcık daha devam edeyim ya hemen.
Evet. Bence de. Atlama hemen.
2 artı 3 kV'lık invertörümüz var. <clears throat> Bunları değişik değişik kullanıyorum. 2 kV'lık çünkü içeride şu anda her şeyimize yetiyor. Sadece çamaşır makinesi çalıştıracağımız zaman o 2 kV'lık 3 kV'lık invertöre geçiyorum. Ki zorlamasın, ki zorlamıyor da ama hani yine de tedbiri elden bırakmamaya çalışıyoruz. Hem de yedeği olmuş oluyor. Bütün cihazlarımızın. Çünkü bütün her şeyimiz yedekli gibi. Sadece şu anda tek aküde sıkıntı olursa bir onun yedeği yok. Geri kalan her şeyimizin yedeği var gibi. Çift MPPT şarj aletimiz var. Epever'in. İki tane invertörümüz var.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Sen şok.
DC-DC şarj aletimiz var. Dışarıdan elektrik aldığımız zaman 12 volt beslenebileceğimiz adaptörümüz var. Dışarıdan elektrik aldığımız zaman 25 amperle Meanwell 25 amper redresörümüz var. Her şeyimiz çok şükür çalıştırabiliyoruz.
Evet.
Çalıştırabilecek durumdayız.
Bence o makineleri de bir ara detaylı anlat hayatım.
Onları anlatacağım. Muhtemelen önümüzdeki hafta olmaz, ondan sonraki haftaya detaylı olarak, yani
Evet. Evet. 29. Hangi?
geçen haftaki videomda onu da buraya koyayım. Orada ufaktan bir göstermeye çalıştım. Kahve makinesi, yani Türk kahvesi makinesi. Biz onda su ısıtıyoruz.
Hı hı.
Onun kaç amper <laughs> her şey pahalı.
Tüpler çok pahalı. <laughs> Evet.
Kaç amper harcadığını size bir orada ekranda göstermeye çalıştım. O ekran üzerinde çok güzel bir ekran o. LiFePO akülerin, aldığım LiFePO akülerin özelliği jkbms kartı kullanılıyor üzerinde. O BMS kartının uygulaması Bluetooth'la bağlanabiliyorum. Bütün değerlerini görebiliyorum. Geçen hafta dediğim gibi bakabilirsiniz. Orada biraz anlatıyorum. Orada gösterdiğim şekilde evde buzdolabı ne kadar çekiyor, çamaşır makinesi ne kadar çekiyor, Başka Webasto ne kadar çekiyor? Hidrofor ne kadar çekiyor? Şu ana kadar çekmemizin sebebi Webasto'yu. Belki daha sonra Webasto'yu şat olarak yaparız. Çünkü daha hala Webasto'yu çalıştıracak bir ortam oluşmadı.
Ha, o da olur.
Hidrofor kaç amper çekiyor? Bunların hepsini 3 kW invertör, 2 kW invertör boş haldeyken kaç amper çekiyor? Bunların hepsini size tek tek göstermeye çalışacağım. Hani herkes bir şeyler söylüyor. Orada bir değerler var. Onlar ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Hani bu gösterdiğim programda ne kadar doğru ne kadar yanlış gösterecek onu da bilmiyorum ama biz yaşadığımızı size paylaşmaya çalışacağız.
Aksediyoruz.
Elimizdeki ölçebileceğimiz de şu anda tek alet bu. Yüksek bir amper metrem olsa ölçerim elbette ama öyle bir şansım da yok şu anda. Maalesef.
Kısmet olur.
Kısmet bakalım.
Evet.
Evet, elektrik de bitti. Daha ayrıntılı bir şekilde bir iki hafta sonra arkadaşlarıma göstereceğim İnşallah.
Anlatırsın.
Karavan yaşantısından memnun musunuz?
Evet, ben çok memnunum. Ben zaten apartmanı hiç sevemedim hayatımda. Çünkü bir sürü korkularım var. Daha önce bahsetmiştik bundan. Aa, hiç eve girdiğim zaman artık böyle kabuslar basıyor sanki. Yani bilmiyorum. Biraz zor. Tabii ama hayat ne getirir onu bilemeyiz. Büyük küçük konuşmuyorum zaten. Sadece bu sene ama herkese sordum. Gerçekten bu sene çok sıcak geçmiş. Her şehirde olduğu gibi. Bizim de gittiğimiz her yerde. Kötüydü yani, bilmiyorum. Bir de ben sıcağı hem sevmiyorum hem bana çok dokunuyor. Ama geçti yani. Şu an mesela Ekim ayındayız ve Datça'dayız. Burası da sıcak günler yaşıyor arada ama yavaş yavaş soğumaya başladı havamız.
Evet, serinlemeye başladı.
Evet. Hatta
Yani gündüzleri denize giriyoruz.
hatta ilk yani daha önce yağmış yağmur Datça'da ama biz ilk yağmuru geçen gün gördük.
Dün gördük.
Değil müydü? Ha.
Hı hı, dün.
Ve ıslandım tabii ki ve hastayım tabii ki. <laughs> Yine beni buldu. <laughs> Ama keyifli yani. Başka karavan hayatını en çok benden korkuyorlardı yapamazsın, edemezsin diye. Çünkü ben hem biraz huysuzum <laughs> bu konuda hem de daha hani zorlamayı pek sevmiyorum kendimi galiba. Ama gördüm ki ben daha çok alışabildim. Mesela hiç yadırgamıyorum. Sanki kendi yatağımda uyuyorum ve hemen uyuyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum uyumakta.
Allah yatağımız gerçekten güzel bir yatak.
Kaldığım yerde.
Ali abi sağ olsun. Onlar da bu yatağı kullanıyorlar. Ikea'dan almıştık.
Evet.
Lata, Lönset grubunun latalarından kullanıyoruz.
Grubu. Hmm,
70'e çarpı 70 çarpı 200'lük iki tane latamız var.
aynen. Hatta keşke evimize de alsaymışız diye çok,
Yani yarın öbür gün bir evimiz olursa kesin bunlardan kullanacağız yani.
evet, kısmetse. Evet. Onun dışında yani ben seviyorum ya. Mutfağımda seviyorum. Dışarıda yaşamayı da seviyorum. Gecesini de seviyorum. Hatta diyor ki Aykut eve çevirdim. E diyorum zaten ev burası yani. Bizim evimiz burası artık. Demiyor musun? İyice eve çevirdin.
<laughs>
Hı?
Ya karavan tanıtımında da bahsettim. Bir tane dolabım var. O yüzden eve çevirdi. Ya bütün dolapları doldurdu. Bütün dolapları. Her yeri, her yeri. Bu kadar dolap yani.
Şurada da gözüm var hala ama yok. Onu alamayacağım galiba.
Vermem.
<laughs> Evet.
Vermem. Oradaki oradan değil mi?
En azından mamasını koyabildim ama kedimin.
Vermem. Orası benim.
Hı, peki. Ya bilmiyorum ama şunu gözlemledim ben. Hani çocuklu aileler için belki daha sıkıntılı olabiliyor bazen karavan. Hani bizim çocuğumuz olmadığı için mi, karavan büyük olduğu için mi onu bilmiyorum ama gerçekten evet.
Ya onu yaşayanlar bilir. Yani
Hani gözlemlediğim kadar söylüyorum ben zaten yani.
biz çocuğumuz olmadığı için, iki baş olduğumuz için çok rahat bir şekilde hani beslenebiliyoruz da, çok rahat bir şekilde gezebiliyoruz da.
Yorum da çok yapamıyorum. Evet.
Tıkış tıkış bir ortam oluşmuyor. Kendimize özel alanlarımız da oluyor. İki kişi olduğumuz için rahat oluyor.
Evet.
Ama üçüncü kişi nasıl olur, nasıl gider onu çocuklu aileler zaten kendileri görüyorlar.
Bilmiyoruz. Hayır.
Yani izliyorlardır.
Yani karavan alır mısın sorusuna aslında cevabım sana.
Ne zaman ki bana sorma.
Alıyorum işte. Ben karavan yine alırım. Seviyorum karavan hayatı.
Al canım. Ne kadar güzel.
Ama çekmeyi bilmiyorum.
Neden?
E çünkü onun için de araba lazım yani. Tamam bazı karavanı bırakıp her yere özgürce gidebiliyorsun ama moto karavan isterim yine yani. Ekstra masraf açmıyorum sana işte. Ekonomik kadın ne istiyorsun?
Yani biz bu hafta Datça'daydık.
Evet.
Bizim hanım hastaydı. Çok gezemedi şu anda. Muhtemelen inşallah önümüzdeki haftaya iyileşmiş olur.
Çok gezeceğim ve bütün koyları gezeceğim.
İnşallah.
Evet. Çok övüyorlar çünkü burayı, denizini. Bir eski Datçası varmış zaten, bir yeni Datçası.
Deniz çok güzel canım. Evet.
Onun farkını bilmiyorum.
Sen hastalandın, dondurma da yiyemedin.
Evet, çok güzelmiş dondurma.
Gerçekten badem, bal badem,
Her şey badem zaten Datça'da. Bademli kahvesi de var.
gazozu, her şeyi keyifli.
Gazozu. Badem.
Ya bir de tam gezilecek vakti yani.
Evet.
Kalabalık değil, rahat rahat yürüyebiliyorsunuz.
Arkadaş bile buldum kendime arkadaşlar, öyle demeyin yani. Komşularım var bir sürü. O kadar diyeyim size. Halkı seveceğim. Ama biraz meraklılar.
Evet. Çok meraklılar.
<laughs> Siz gitmeden önce sizin şey dedikodunuz gitmiş oluyor.
Evet.
Gittiğimiz yere.
Maalesef.
<laughs> İşte bu kadar.
Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya,
Görüşürüz. Sağlıklı kalın lütfen.
evet, salgın var, dikkat edin.
Üşütmeyin. Evet.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Bir kalp bile atsanız, böyle de yapsanız, böyle de yapsanız hiç sıkıntı değil.
Like to like.
Ama tepkinizi gösterin rica ediyoruz.
<laughs> Görüşürüz canlarım.
İyi günler.